Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin başlattığı kentsel dönüşüm projesi kapsamında toplam 7 ilçede 5000 bağımsız birim dönüşüme girecek. Vatandaşları bilgilendirmek için Kocaeli'nin 6 ilçesinde açılan bilgilendirme ofislerine de yoğun ilgi var. Kocaeli'de 5000 bağımsız dönüşüm projesi başlıyor. Projeyle ilgili bilgi verebilir misiniz?
Tabii. Şu an Kocaeli'de 14 alanda kentsel dönüşüm başlıyor. Bunlarla alakalı 6 ilçede ofisimiz var. Derince ilçesindeki ofis hem Körfez ilçesi için hem Derince ilçesi için bilgi veriyor. Biz şu an İzmit ofisindeyiz. 3 tane mahallede dönüşüm başlıyor İzmit'te. Kadıköy Mahallesi'nde, Karabaş Mahallesi'nde ve Körfez Mahallesi'nde başlıyor. Şu an talep toplama aşamasındayız. Taleplerde eğer %50 artı 1'i geçersek projeye başlayacağız. Bunun için insanların gelip ofislerde taleplerini vermeleri gerekiyor. Tabii alan sınırına giren insanların. Böyle.
Peki katılım yoğun mu?
Tabii özellikle öğleden sonra insanlar yoğun talepler veriyorlar. Duymayanların da çok olduğunu görüyoruz ama şu an talepler hızla ilerliyor.
Çalışma gün ve saatleri hakkında bilgi verebilir misiniz?
Hafta içi 9-6 ofislerdeyiz. Kira yardımı ve hibe veriliyor. Kira yardımı anahtar teslime kadar verilen bir yardım. Bu yıl için 5500 olarak belirlendi ama her yıl Ocak ayında güncelleniyor. Hibe de konut için şu an 875.000 belirlendi. Ticaret için ise 435.500 belirlendi.
Süreç peki nasıl ilerleyecek? Proje ne zaman başlayacak?
Taleplerde %50 artı 1'i geçince tespit aşamasına geçeceğiz. Tespit aşamasından sonra proje sunum aşaması başlayacak. Proje sunum aşamasından sonra uzlaşma aşaması. Uzlaşma aşamasından sonra da zaten yıkım, yapım ve anahtar teslim aşamaları var. Tahir Başkan 2026 yılı sonunda ilk kazığın vurulması yönünde vaatler verdi tabii. Şu an biz de 2026 yılı sonu gibi düşünüyoruz.